Herkese selamlar. Tarihimiz 6 Mayıs 2023'ü gösteriyor. Sabahın erken saatlerinde uyandım ve masamın başındayım. Bugün sabah namazından sonra gözüme uyku girmedi. Aslında giriyordu ama girmesini engelledim ve masamın başına geçtim. Planladığım derslerimi çalıştım. Şimdi ise dün girdiğimiz Özdebir'in denemesini kontrol edeceğim. Aslında kontrol ettim de sadece net ve yorum yapacağım. Netleri açıklayacağım ve yorum yapacağım. Netler pazartesi açıklanacak. Ben sadece kişisel tespitimi söyleyeceğim. Yani tahmin de denilebilir aslında. Dün uzun bir aradan sonra 11. sınıf deneme sınavına girdik. TYT AYT Özdebir 4. denemeydi. TYT Türkçe sıkıntılı geçti. TYT'nin tamamı aslında sıkıntılı geçti yani. 20-25 arası bekliyorum. AYT kısmı 16 doğru 1 yanlış 3 boş bekliyorum. 3 boş da zamanın yetmemezliğinden kaynaklanıyor. O yüzden boş bırakmak zorunda kaldım. AYT matematikte ise 18'e 2 bekliyorum. Yanlış yaptığım sorular aslında bu iki soruyu da, yani bu yanlış yaptığım iki soruyu da son 3 dakika içerisinde işaretledim. Yani işaretlemeye de bilirdim açıkçası. Bunun üzerine çok uğraştım. Aslında kolay bir çözümü varmış, bir arkadaşım gösterdi. Muhtemelen bunun da kolay bir çözümü var. Ama tabii sınav esnasında ve vakitin yetmemezliğinden kaynaklı olarak insan ister istemez stres yapabiliyor. Bu şekilde geçti bu denememiz. AYT 33 net civarı, 40 soru üzerinde. TYT'de 20-25 arasıdır muhtemelen. Yani öyle düşünüyorum. Şimdilik iyi diyelim bakalım. Yani artık bu tarz denemelerin bir önemi var mı bilmiyorum açıkçası. Çünkü 12. sınıfa geçiyoruz malum. Artık TYT ve AYT üzerine yoğunlaşmamız gerekiyor. Bunun TYT soruları da biraz garip açıkçası. Normal TYT ile bir ilgisi var mı yok mu? Şahsımca yok yani. Her neyse, bir denememizi yaptık ve bitirdik. Geçmişte kaldı artık. Önümüzdeki günlere ve aylara odaklanmalıyız. Birkaç gün önce bu Mert Hoca'dan TYT Matematik Soru Bankası Bir dakika. Şöyle yapalım. Olmuyor. Birkaç gün önce TYT Matematik Soru Bankası'nı sipariş etmiştim, geldi. Beğendim ve çözmeye başladım. Bir iki aya bitireceğim. Bir iki aya bitirmeyi umut ediyorum. Artık bitirebilirsem ne hala. Bir de buna ek olarak şöyle mor bir defter hediye etmişler. Gerçekten çok beğendim bunu. <coughs> Deneme kontrolümüz, deneme yorumumuz, tahminimiz bu şekildeydi. Bir de şöyle okuduğumuz kitaplara göz atalım. Okumakta olduğumuz kitaplara göz atalım. Yunus Emre'nin hayatını ele alan Od adlı eser. İskender Pala tarafından kaleme alınmış. Birkaç arkadaşım gerçekten çok önerdi. Aynı zamanda hocalarım da önerdi. Ben de dedim ki bir alayım okuyayım. Gerçekten daha başlarındayım. Şöyle. Başlarında olduğuma rağmen gerçek ilgi çekici ve güzel. Yani resmen tarih anlatıyor. O tarihe sizi dahil ediyor kitap. Sanki o dönemde yaşıyormuş gibi bir hissiyat veriyor. Hem roman okuyorsunuz hem tarih okuması yapıyorsunuz. Gerçekten huzur verici bir roman ya. Üstelik halk edebiyatının önemli şairlerinden olan Yunus Emre gibi bir şahsiyeti ele almak ve bunu edebi anlamda ele almak kolay değil. İskender Pala'yı tebrik ediyorum yani. Ki kim olarak tebrik ediyorum yani, orası da ayrı bir mevzuat da. Kısacası bu kitabı gerçekten beğendim. Ve okumaya devam edeceğim. Birkaç güne inşallah bitiririm bu kitabı. Ve buna ek olarak şu kitabı okuyorum. Öğretmenim Bir Bakar Mısın? Adlı eseri şu an yanımda değil bu eser, o yüzden gösteremeyeceğim artık, başka videoya kaldı o. Bu şekilde genel bir değerlendirme yaptık. Hem deneme hakkında, hem aldığımız kitaplar hakkında, hem okumakta olduğum kitaplar hakkında. Güzel oldu, uzun zamandır videoda çekmiyordum. Şahsen güzel geldi yani bu. Artık bundan sonraki süreçlerde TYT Matematik 2 ve geometri ağırlıklı gitmeyi düşünüyorum. Bir de tabii paragraf ve Türkçe. Oradaki netlerimi de artırmam lazım. Şurada Türkçenin matematiği.
Türkçenin matematiğinin konu anlatımının PDF'ini çıkarmıştım. Uzun zaman önce. İşte bir hafta önce başladım çalışmaya. Önümüzdeki süreçlerde de hem TYT Türkçeyi hem TYT Matematiği sorularla birlikte halledeceğiz. Artık devir bizim devrimiz. 2023 YKS'ye girecek olanları da artık uğurluyoruz. 12. sınıfları, mezunları üniversiteye uğurluyoruz. Daha mezuna kalmasınlar be abi ya. Yani 3,5 milyon adam girdi ya. Girecek sınava. Başvuru yaptı. YKS 3,5 milyon öğrenci. Bu ne demek abi ya? Şaka gibi. 1 milyon 100 bin çalışan var. Yetkili, görevli, YKS sürecinde görevli olacak şahıs sayısı. 1 milyon 98 bin. Abi. Gerçekten şaka gibi. Artık 2024'te 5 milyon <laughs> öğrenci mi girer? Yani orasını gerçekten akıl edemiyorum açıkçası. Neyse, uzun bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve sağlıklı bir yaşam dileyelim. Görüşmek üzere.